Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Deep nokta İO videosu çekiyoruz. Bu video dört dakikalık olacak arkadaşlar. Kısa olması gerek. Uzun videoları sevmiyorum. Oğlum adam, aman adam. Hiç uzun olmasını sevmiyorum. O yüzden uzun kısa video çekiyorum. Aa, kaç kaç. Keşke can basaydım. Gelme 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 gelme. Level altı. Şu bir kırılmadı ya. Bir tane Allah. Öldüm. Ama ben şöyle. Tamam tamam tamam. Abicim tamam tamam. Blink. yirmi saniye. Hayır. Silmeyeceğim gereksiz bir. Aa. Ne güzel şeyim varmış. Var bu değil.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kısa olacağını söyledim ama galiba çok kısa oldu. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Hı, ne diyeyim? Hepinize görüşürüz. Bay birazcık daha oynayayım. dört dakikalık olacak demiştim. Ya ben o kadar şey yükseltiyorum ama hala bana şey vermiyor. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.